Abi bir müsaade etmiyorsun ki konuşayım ya.
İn aşağı in.
Çık. Abi neden geldik biz buraya?
Yürü. Şimdi ben soracağım, sen cevap vereceksin, tamam mı?
Abi.
Sen kimsin? Ha? Ne cesaretle böyle bir şeye kalkışırsın oğlum? Ha?
Abi bir yanlış bir yanlış anlaşılma var herhalde abi. Ben vallahi kötü bir niyetim yoktu. Funda söyledi değil mi sana? Zaten bu kadın milleti var ya hepsi böyle ya. Çok kıskançtır zaten.
Yalan konuş bana. Hancıoğlu'nun elini öpmek için mi gittin ha?
Aha sen onu mu diyorsun?
Oğlum bilmediğin başka bir şey mi var?
Yok abi sen ne diyorsan o.
O küçük beyninle yazdığın bir hikaye. Aklın sıra milleti söğüşleyeceksin öyle mi?
Ayıp oluyor ama ha. Birbirimizi kandırmayalım istersen. Bak. İyi bak. Siz yaşayan kızı öldü olarak gösterin. Devleti milleti kandırın. E tabii ben de insanlık namına söyleyeceğim. Ne yapacağım?
Kim inanır sana ha? Kim inanır?
Ben işimi sağlam kazığa bağlarım oğlum. Bak. İyi bak. İyi bak.
Ver de şunu.
Niye? Beni de mi öldüreceksin?
Bak aslanım. Benim niyetim elimi kana falan bulamak değil. Ben bu kızı seviyorum, tamam mı? Sen gidip Yusuf'u ötersen Yusuf yemez içmez gider bulur bu kızı. Bak. Onca zaman sonra onu bulmuşken bir daha kaybedemem. Tamam mı?
Ha, bütün bunlar sevdan için yani.
Sen de para için yapıyorsun. Gel hede ne istiyorsan ben vereyim sana.
Ya git işine ya. Millet seni fellik fellik arıyor. Ne verebilirsin sen bana ya?
Remzi babadan alacağını almadın mı ha? Almadın mı? Öldürürüm seni. Git. İhbar et beni. Umurumda değil. Havva'nın yaşadığını öğrenemeyecekler. Anladın mı? Kalk. Gebertirim seni. Gebertirim. Aa, aa, aa! Dikkat et, elimi tut elimi.
Allah aşkına tut beni. Ne olur.
Kardeş, tut gözünü seveyim bırakma. Sıkı tut. Sıkı tut.
Abi. Abi tut.
Tut. Bırakma. Bırakma kardeş, bırakma.
Allah kahretsin! Kahretsin! Kahretsin!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.